Hop, selamünaleyküm, ben Parabolemre. Bugün günlerden 11 Ekim Cuma 2024. Bugün 6 saat 36 dakika, 6 saat 36 dakika çalıştım. Sabah kalktım. Erken kalktım bu sefer. Şu uykum var. Bugün de erken uyuyacağım. TYT Türkçe deneme attım. 6 yanlış geldi. Ardından hiç durmadan şunu çözdüm. 36 geldi. Ama bana bu 3R'nin kırmızıları normallerden daha kolay gibi yok ama daha uzun sürüyor ya. Sorular daha rahat çözülüyor ama zamanını öldürüyor baya. Neyse, sonra burada haftaya geçiyorum şeye. 12'ye geçiyorum kimyadan. Denge bitti komple. İndirgeme yükseltgenme tepkimelerine başlıyoruz. Şöyle bitirdik. 8 test kaldıydı, onları çözdüm de. Konu harbi güzel konu ya. Bilmeyince yamultuyor. Bilince çok kolay. Of. Neredeydi şu soru ya? Hemen kısaca göstereceğim. Burada değil oğlum. Çok geldik. Ben mal mıyım? Nerede oğlum bu? He. Şu soruyu <laughs> sınavda tövbe tövbe baz olduğunu bile bile yanlış yaptım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bugün AYT Mat şundan iki test daha çözdüm Trigo. Az kaldı, bitiyor. Sonra logaritma çözdüm şuradan da iki test. Harbiden özledim AYT mat çözmeyi ya. Yani 12 kısmını. Şu haftaya geçti ama. Hayır, haftaya limit dizi bitecek. Ne dizisi limiti? Logaritma dizi bitecek. Diğer hafta limit türev integrale başlıyorum Allah'ın izniyle. Heyecanla beklemedeyim. Neyse, yeter bu kadar. 245 gün kaldı. Şafağa. Neyse, Allah'a emanet, Allah'ın dediği olur. Bay bay. Bu ne lan, gay gibi oldu. Allah'a emanet, bay bay.